Evet, yeni konumuz olan İslam kültürü etkisindeki ilk eserler. Evet, tekrar ediyorum, İslam kültürü etkisindeki ilk eserler. Ya da buna şöyle de denilebilir. Şöyle de denilir. Geçiş dönemi eserleri. Neymiş? Geçiş dönemi eserleri. Neye geçiş? Neye geçiş? İslami döneme geçiş. Neymiş? İslami döneme geçiş. Şimdi bunlar ne? Bunlar ne? Bunlara baktığımızda birincisi şudur. Kutat Gubilik. Bir diğeri Divan-ı Lügati Türk. Bir diğeri Atavetül Hakayık. Evet. Bir diğeri Divan-ı Hikmet. Bir de bir de Dede Korkut hikayeleri. Tekrar ediyorum. Kutat Gubilik, Divan-ı Lügati Türk, Atavetül Hakayık, Divan-ı Hikmet ve Dede Korkut hikayeleri. Evet. Geçiş dönemi eserleri bunlar. Beş tanedir. Şimdi hemen bir giriş yapalım. Kutat Gubilik. Yazıldığı tarih bin altmış dokuz, yani on birinci yüzyıl. Anlamı mutluluk veren bilgi. Kutat Gubilik demek mutluluk veren bilgi anlamına geliyor. Şimdi bunun yazarı, bunun yazarı kimdir? Yusuf Has Hacip abimizdir. Evet, Yusuf Has Hacip abimiz, Aslan abimiz, Yiğit abimiz, abilerin abisi yazmış. Doğu Karanlığı Hakanı, yani hükümdarı Tapgaç Buğrahan'a sunulmuştur. Evet, Tapgaç Buğrahan, aslan. İdeal insanı ve devlet idare etme sanatını anlatır. Yani edebiyatımızdaki ilk siyasetnamedir. Tekrar ediyorum, edebiyatımızdaki ilk siyasetnamedir. Ama hangi dönem edebiyatımızdaki? İslami dönem edebiyattaki. Normalde edebiyatımızdaki ilk siyasetname nedir? Göktürk yazıtları ya da ya da Orhun kitabeleri. İlk siyasetname budur. Bu ne? Bu ne? Bu neyin edebiyatımızdaki ilk siyasetname? İslami dönem edebiyattaki ilk siyasetnamedir. Evet. Şimdi burada aruz vezni kullanılmıştır. Şimdi bakın, Türk edebiyatında aruzla yazılmış ilk eser nedir? Kutat Gubilik'tir. Tekrar ediyorum, Türk edebiyatında aruzla yazılmış ilk eserdir. Temel olarak da Şahname ya da Şehname veznini kullanmıştır. Ama sadece temel olarak, vezin olarak. Edebiyatımızdaki aynı zamanda nedir? İlk mesnevi örneğidir. Tekrar ediyorum, edebiyatımızdaki ilk mesnevi örneğidir. Evet.
Şimdi baktığımızda Mesnevi kısmı altı bin altı yüz kırk beş beyittir. Oo, oo, beyit sayısına bak, altı bin altı yüz kırk beş. Çok büyük bir beyit sayısı. Ayrıca yetmiş yedi beyitlik giriş, yüz yirmi dört beyitlik kaside tarzında üç parça, yüz yetmiş üç tane de mani şeklinde dörtlük vardır. Yani artık nasıl büyük bir eser olduğunu siz kendiniz gözünüzün önüne getirin. Daha ben açıklayamıyorum. Didaktik bir eserdir. Yani, yani neyin didaktiği? Öğretici bir eser. Didaktik dediği buydu. Öğretici bir eserdir. Evet. İlaveten hükümdara öğütler verir. Zaten ne? Öğretici bir eserdir diye söyledik. Evet. Şimdi Kutadgu Bilig'in kahramanları allegoriktir. Yani, yani sembolik. Neymiş? Sembolik. Sembol seçmiş. Yusuf Has Hacip bunu anlatırken kahramanlarını birer sembol olarak kullanmıştır. Şimdi bakın bu sembolik isimler. Kün toğdu, ay toldu, ödülmüş, ot kurmuş. Bunlar ne? Yusuf Has Hacip'in kullandığı sembolik isimlerdir. Şimdi burada Kün toğdu neyi temsil eder? Kanunu temsil eden hükümdardır. Evet. Kün toğdu kanunu temsil eden hükümdardır. Burada ay toldu neyi temsil eder? Saadeti temsil eden vezirdir. Ay toldu saadeti temsil eden vezirdir. Evet. Ödülmüş. Bu ne? Bu da aklı temsil eder. Vezirin oğludur. Ne? Aklı temsil eder. Bir de ot kurmuş var. Bu ne? Bu neyi temsil eder? Kanaat ve akıbet kavramlarını temsil eder. Bu da vezirin kardeşi olarak karşımıza çıkmaktadır. Nerede? Kutadgu Bilig'de. Evet. Şimdi esere baktığımızda din, felsefe, eğitim, aile düzeni, ordu, görgü kuralları, edebiyat, spor, matematik, gök bilimi, sağlık, tarım gibi konularda fikirlerde içerir. İlaveten bu eser, bu eser Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Evet, Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Değerli kardeşlerim, dersimize kısa bir süreliğine ara veriyorum. A Y T edebiyat konularını beş saatte bitirmeniz mümkün. Evet, yanlış duymadınız. Sadece beş saat. Nasıl mı? Hafıza teknikleriyle A Y T Edebiyat kursu sayesinde. Türk dili ve edebiyatının tüm müfredat bilgilerini hızlı, kolay ve kalıcı olarak öğrenmek, hafızanıza yükleyerek bilgileri istediğiniz anda hatırlamak bu kurs ile mümkün.
Kursumuz Udemy'de Oğuz Hoca kanalı ile yayınlanmış olup geçen yıl katılan öğrencilerin birçoğundan olumlu dönüşler aldı. Bu kurs size edebiyatı daha iyi öğretmek için hafıza teknikleri öğrenim tarzı ile hazırlandı. Profesyonelce hazırlanmış görseller ve Adil hocamızın hoş anlatımı ile hazırlanan hafıza teknikleri ile edebiyat kursunu incelemek için açıklama kısmındaki linke tıklayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi devam edelim. Neyle? Divan-ı Lügati Türk. Bunun yazıldığı tarih bin yetmiş iki bin yetmiş dört tarihlerine denk gelmektedir. Şimdi Divan-ı Lügati Türk şudur. Kaşgarlı Mahmut abi tarafından yazılmıştır. Kim? Kaşgarlı Mahmut abimiz. O bir aslandır. Kaşgarlı Mahmut'un amacı Türkçeyi Araplara öğretmektir. Bu amaçla yazdı bunu. Bu yüzden kullanılan dil Arapçadır. Evet. İlk Türk milliyetçisi de Kaşgarlı Mahmut kabul edilir. Ama nasıl milliyetçi? Nasıl milliyetçi? Dil milliyetçisi. Neymiş? Dil milliyetçisi. Bu adamın milliyetçiliği dil milliyetçisi. Siyasal manada bir milliyetçilik söz konusu değildir. İlk Türk milliyetçisi, Türk dil milliyetçisi Kaşgarlı Mahmut'tur. Evet. yedi bin beş yüz dolayında kelimeyi açıklar, edebi metinlerle örneklendirir. Mesela ne var içinde? Destan, koşuk, sagu, sav gibi örnekler içinde vardır. Şimdi bakın, adam sadece Türkçeyi Araplara öğretmek için yazmadı. Adam diyor ki, adam diyor ki Türkçe, Türkçe, Türkçe diyor ki büyüktür Arapçada. Adam bunu diyor. Diyor ki Türkçe Arapçadan, Arapçadan daha büyüktür, daha üstündür. Adam bunu diyor. Kaşgarlı Mahmut abi bunu kanıtlamaya çalışıyor. Diyor ki Türkçe Arapçadan daha büyüktür, daha üstündür, daha eski bir dildir, daha köklü bir dildir, daha gelişmiştir, daha da aslandır. İşte adam bunu kanıtlamaya çalışıyor. İşte bu. Bundan dolayı Kaşgarlı Mahmut ilk Türk dil milliyetçisidir. Evet. Şimdi ilk defa dil bilgisi kurallarını ortaya koyan eşsiz bir eserdir. Eser ansiklopedik bir nitelik taşımaktadır. İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatını, tarihini, coğrafyasını, mitolojisini, folklorunu aydınlatan önemli bir eserdir. Evet, aydınlatıyor. İslam öncesi Türk'ün birçok özelliğini aydınlatıyor. Tabii. İşte bu. İşte bu. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Neyle? Atabetül Hakayık ile. Atabetül Hakayık.
Anlamı hakikatlerin eşi. Bu da on ikinci yüzyıla denk gelen bir eserdir. Şimdi bunun da yazarı Yüknekili Edip Ahmet abimizdir. Kim? Yüknekili Edip Ahmet abimizdir. Evet, yazarı budur. Hakikatler eşiği anlamına gelen bir ahlak ve öğüt kitabıdır. Ahlak ve öğüt kitabı ise dolayısıyla bu eser dolayısıyla didaktik bir eserdir. Yani öğretici bir eserdir. Öğretici. Cömertlik, ilim, doğruluk gibi konular işlenmiştir. Eserde Arapça ve Farsça kelimelere sıkça rastlanmaktadır. Evet. Şimdi bu eser on dört bölümden oluşur. Her bölümün konusu ayrıdır. Gazel biçiminde kafiyelenmiş kırk altı beyit ve mani biçiminde kafiyelenmiş yüz bir dörtlükten oluşur. Evet. Büyük bir eser. Büyük bir eser. Evet. Hakaniye lehçesi kullanılmıştır. Evet. Tekrar ediyorum. Hakaniye lehçesi kullanılmıştır. Ayet, hadis gibi İslami kaynaklardan yararlanılmıştır. Vezni Kutat Kubilik ile aynıdır. Yani Şehname vezniyle yazılmıştır. Evet. Özellikleri bunlar. Şimdi gelelim bir diğer önemli geçiş dönemi eseri. Ney? Divanı Hikmet. Bu da on ikinci yüzyıla denk gelmektedir. Şimdi Divan-ı Hikmet'in yazarı, Divan-ı Hikmet'in yazarı kimdir? Hoca Ahmet Yesevi'dir. Tekrar ediyorum. Kim? Hoca Ahmet Yesevi. Yine bu eser, yine bu eser Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Hikmet, Ahmet Yesevi'nin şiirlerine verdiği isimdir. Şiirlerin toplandığı esere de Divanı Hikmet denilmektedir. Eserin yazılış gayesi yani amacı halka İslam esaslarını hikmetli bir şekilde öğretmektir. Öğretmek söz konusuysa bu eserde yine nedir? Didaktik bir eserdir. Tekrar ediyorum, ney? Didaktik bir eserdir. Şiirde çok sade bir halk dili kullanılmıştır. Tekrar ediyorum, çok sade bir halk dili kullanılmıştır şiirlerde. Evet. Şimdi eser dörtlüklerle ve hece vezniyle yazılmıştır. Kafiyelenişi koşma ile aynıdır. A B A B C C C B D D D B şeklinde kafiyelenmiştir. Eserde gazel ve mesnevi nazım biçimiyle yazılmış hikmetler de vardır. Hikmet dediğimiz gibi Hoca Ahmet Yesevi'nin şiirlerine verdiği isimdir. Ahmet Yesevi abimiz Peygamber Efendimiz altmış üç yaşında vefat ettiği için altmış üç yaşından sonra toprak altında bir odada yaşamış bir abimizdir. altmış üç dediğim tabi hicri takvime göre altmış üçtür. Miladi takvime göre altmış bir yıla denk gelmektedir. Bu da ek bilgi olarak arada dursun. Şimdi gelelim.
Dede Korkut hikayeleri. Evet. Dede Korkut. Evet.
Dedem Korkut misali, Hacı Bektaş Veli.
Dede Korkut hikayeleri de on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Şimdi nedir bu Dede Korkut hikayeleri? Anonim bir eserdir. Destandan halk hikayesine geçiş dönemi ürünüdür. Önemlidir. İçinde on iki tane hikaye vardır. Eserde olağanüstü olaylara, gerçeğe uygun olaylar iç içedir. Bak tekrar ediyorum. Eserde olağanüstü olaylar ile gerçeğe uygun olaylar iç içe geçmiş durumdadır. Türklerin eski yaşamları ile ilgili ayrıntılar ve İslam dini ile ilgili özellikler bu eserde iç içe geçmiş ve verilmiş durumdadır. Dede Korkut dediğimiz abi hikayelerin içinde adı geçen yaşlı, bilge, meçhul bir halk ozanıdır. Yani kim olduğu kesin belli değildir Dede Korkut'un. Evet. Şimdi hikayelerde Oğuz Türkleri ile çevresindeki boylar arasındaki savaşlar ve Oğuzların kendi iç mücadeleleri anlatılmaktadır. Evet. Özellikle, özellikle Oğuzlar ile Kıpçak Türklerinin ya da diğer bir adıyla Kuman Türklerinin yaptığı savaşlar bu eserin içinde anlatılmaktadır. Eserde nazım ve nesir iç içedir. Nazım ve nesir, yani hem düz yazı hem de hem de şiirsellik iç içe geçmiştir. Nesir bölümünde seci ve aliterasyona sıkça rastlanır. Tekrar ediyorum, seci ve aliterasyona sıkça rastlanır. Oğuz Türkçesiyle yazıya geçirilmiştir. Kaçıncı yüzyılda? on beşinci yüzyılda. Evet. Bunu yazıya geçiren de, Dede Korkut hikayelerini yazıya geçirenler de Akkoyunlu devletidir. Tekrar ediyorum, Akkoyunlu devletidir. Uzun Hasan bunları yazıya geçirmiştir. Akkoyunların Uzun Hasan isim, isimli hükümdarı bunları yazıya geçirmiştir. Orta Türkçenin en güzel örneğidir. Tekrar ediyorum, Orta Türkçenin en güzel örneğidir. Ulan nedir bu Orta Türkçe? Allah Allah. Orta Türkçe dediğimiz, Orta Türkçe dediğimiz şey şudur. Orta Türkçe, Orta Çağ Türkçesidir. Bu kadar basit. Orta Çağ Türkçesi. Orta Türkçe dediği şey Orta Çağ'ın Türkçesidir. Bu bu kadar basittir. Neymiş Orta Türkçe? Tekrar ediyorum. Orta Çağ'ın Türkçesi. İşte bu. İşte bu. Şimdi dedik ki Orta Türkçenin en güzel örneğidir. İçinde Deli Dumrul hikayesi vardır ki Türklerin en ünlü hikayesidir. Daha doğrusu Dede Korkut hikayelerinin en ünlü hikayesidir. Ne? Deli Dumrul. Evet. Deli Dumrul.
Deli Dumrul bum, yalana dolana seri kurşun.
Adam Azrail'e <laughs> Adam Azrail'e haraç kesmeye kalkmış. Deli Dumrul hikayesinde. <laughs> Neyse. İçindeki bazı hikayeler Deli Dumrul, Tepegöz, Bamsı Beyrek, Kanturalı Dirse Hanoğlu, Boğaçan, İç Oğuz, Taş Oğuz. İçindeki bazı hikayeler de bunlardır. Şimdi her hikayenin sonunda bilge biri olan Dede Korkut bir değerlendirme yapar ve dua eder. Dede Korkut hikayelerde bu. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, geçiş dönemi eserlerinde böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.